Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere günlük tartılmanın motivasyon üzerindeki güçlü etkisinden bahsedeceğim. Sabah akşam tartılmak, yediğiniz her lokmanın, yaptığınız her kaçamağın bedelini anında görmenizi sağlar. Bir çikolata parçası, bir dilim börek, bir kaşık dondurma, hepsi o anki kilonuza yansır ve verdiğiniz kiloyu ne kadar çabuk geri alabildiğinizi gözler önüne serer. Bu durum, karamsarlığa kapılmak yerine sizi motive eden bir araç haline gelebilir. Örneğin ben geçen yaz 15 kilo vermiştim ama pandemi döneminde 4-5 kilo aldım. Şimdi kendime haftalık bir kilo hedefi koydum ve sabah akşam tartılarak kendimi motive ediyorum. Eğer kilo aldığımı görürsem, egzersiz kısmını artırarak dengeyi sağlıyorum. Bu, kendimi sürekli dinç ve hedefe odaklanmış tutmamı sağlıyor. Çünkü gün içinde yaptığınız küçük hataların bir sonraki sabah tartıda nasıl bir fark yarattığını görmek sizi daha dikkatli olmaya teşvik eder.